Allah'ın elçisi müsaade etti. Kabirleri gidip ziyaret edebilirsiniz. Burada Allah'ın ayetleri var. Ölen kimsenin vaktiyle yaşadığını görüp bizim de öleceğimizi. Zaten kendisi de böyle ziyaret ederdi. Girişte Esselamu aleykum ya ehlel kubur. Ey kabir halkı selam olsun. Ve inna bikum qariben lahiquna inşallah. Yakında bizler de sizlere katılacağız inşallah der. Gezer dolaşır ve ayrılırdı. Kendisinden bunların gerisinde, akabinde ne bir Yasin okuduğunu, ne bir e, Kur'an ayeti okuduğunu e, dair hiçbir rivayet gelmemiştir. Sahada hiç böyle bir uygulama bulunmamaktadır. Bu bizim hani Galatı meşhur gibi olan e, çok yer tutmuş ama aslında hiç bulunmadığını öğrendiğimizde şaşkınlık geçirdiğimiz hususlardan bir tanesidir.
Peki Kur'an-ı Kerim hastaya okunur mu? Okunur. Resulullah Aleyhisselam okudu. Peki ölüye okunur mu? Elbette okunur kardeşim. Elbette ölüye de okunur. Peki delilimiz, onların delili bizim de delilimiz olsun. Ne diyorlar? Neml suresinde ve innehu lehude ve rahmetun lil mu'minin. İnne rabbeke yakzî beynehum bihukmi ve huvel azîzul alîm fetevekkel alallah inneke alel hakkil mubîn inneke lâ tusmi'ul mevtâ. Sen diyor ölülere duyuramazsın. Neden bahsediyor? Kur'an-ı Kerim'de. Bak diyor, demek ki ölüye okunmazmış. Ölüye okunmaz diyor, bu ayeti alıyor. Kardeşim bak dinle şimdi. Okunur mu okunmaz mı? Peygamber aleyhissalatü vesselama gidecek bu ayeti anlayacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İkra'u Yasin ala mevtâkum. Ölülerinize buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. İkra'u Yasin ala mevtâkum. Ebu Davud, İbn-i Mace ve diğerleri rivayet ediyorlar. Ölülerinize Yasin okuyun diyor. Peygamber söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra cenaze namazı kılıyoruz, dua ediyoruz değil mi? Eğer okunan Kur'an-ı Kerim ölünün ruhuna gitmiyorsa cenaze dua niye kılıyoruz? Allah Azze ve Celle Haşr suresinin onuncu ayetinde وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا بِالْا۪يمَانِ. Sahabe-i kiram önce kendilerinden önce vefat edenler için dua ediyorlar. Ee, diyorlar ki bizi ve bizden önce vefat eden kardeşlerimizi affeyle diyorlar. Eğer dua ölene fayda vermiyorsa o zaman Allah Azze ve Celle bu ayeti Kur'an-ı Hakim'de bize neden indirdi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mezarlara gider, ashab-ı kirama dua eder, onları selamlar.
Ee, eğer duanın bir faydası yoksa Peygamber aleyhissalatu vesselam neden gider, neden onlara dua ederdi kardeşlerim? Abdullah İbni Ömer buyuruyor ki, Abdullah İbni Ömer rahmetullahi aleyhima وَلْيُقْرَ عِنْدَ رَأْسِهِ بِفَاتِحَةِ الْبَقَرَةِ. Ölünün başında mezara koyduktan sonra Bakara suresinin başını okuyun, ayak tarafında da sonunu okuyun diyor. Tabarani rivayet ediyor. Kendisi de vasiyet ediyor, öldükten sonra Bakara suresinin tamamını okuyun bana diyor. Kim? Abdullah bin Ömer.